Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün tarot bakalım dedik annemle. Tarot, fincan falı hepsine bakalım dedik. <laughs> Evet arkadaşlar, başlamadan önce de şunu söyleyeyim. Çok hastayım, o yüzden sesim biraz gidik, kusura bakmayın. Başlamadan da kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basarsanız çok seviniriz. Bize yorum yaparsanız çok seviniriz. Çünkü yorum ve like'lar bizi ön plana çıkaracak. Daha çok kitleye ulaşmış olacağız. Bize abone oluverin gı. Değil mi anne? <laughs> Abone olun arkadaşlar lütfen.
Olurlar olurlar. <laughs>
Emeklerimiz boşa gitmesin ve sözü anneme bırakıyor.
Evet dostlarımız, evimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun bakalım fincan falımıza.
Evet. Başlayak.
Evet. Hmm. Bütün sıkıntılar indi gitti. Bütün sıkıntılarımızı geçiyor baylar bayanlar. Dostlarımız, bütün sıkıntılarımız. İnanın öyle bir şeyler var ki, inanın öyle bir şeyler var ki bilemiyorum yani nasıl, sizlere nasıl tarif etsem bunları ben. Ve dışarıdan, dış, şehir dışından bir yerde size büyük bir nasip geliyor. Çok güzel, tertemiz bir nasip geliyor dostlar. Şimdi iki vakit sonra resmiyetli bir yerden hem haber bekliyorsunuz hem para bekliyorsunuz. İki vakit, ama bu da iki vakit dediğim şey iki ay içinde de olabilir, iki ay sonra da olabilir dostlarım. Ama güzel miktarda bir para bu, iyi bir para.
İnşallah.
Bereketli bir para olacak. Ve çok da güzel.
İnşallah.
Dışarıdan gelen nasibiniz de çok güzel bu arada. Evet dostlar. Büyük bir kalabalığın içine giriyorsunuz. Burada ama İbrahim ama İsmail olurum ama İrfan olur bilemiyorum ismini. Sadece İ harfi çıkmış. Bununla bir arsa alışverişiniz olacak. Arsa ya da tarla alışverişiniz olacak. Çünkü gelen parayı oraya ayıracaksınız hayatım. Hepiniz. Alacak kişiler biraz daha hani nasıl diyeyim şöyle. Hmm, biraz daha düşünsünler olur mu? Biraz daha düşünün, biraz daha araştırın ondan sonra. Bir de traktör alıyorsunuz bu arada. Herhalde ki köye göçünüz var. Ya da köyle bir bağlantınız var. Bu yana geliyorum. Gerçekten bakın. Mahkemelik işiniz tertemiz bir sonuç geliyor size. Mahkemelik işiniz var. Kurban kestirebilecek şekilde bir mahkeme sonucunuz geliyor. Çok güzel. Çok tertemiz. Bu kadar evham yapmayın. Çok şahane. bir, iki, üç.
Üç tane kağıdınız geliyor. Üçü de çok güzel. Üçü de güzel haberlerle geliyor. Tamam mı? Ve çalı fındığınız çıkmış. Çalı fındığı çok güzel kışın size çok güzel geçeceğini gösterir. Çalı fındığını da size gösterebilirim. Bak burada bunu gösterebilirsin şöyle.
Göstereyim mi? Ha şu.
Çok güzel. Ha, evet, o çalı fındığıdır.
Arkadaşlar nerede? Şöyle.
Evet. Heh, orada göründü bak.
Şu. Gördünüz mü?
Aha. Çok güzel bir çalı fındığınız var. Kışın güzelce geçeceğini gösteriyor. Ee, <laughs> kavga etmiş eşler. Ayrılmanın üstüne gelmiş karı kocalar. Nişanlılar. Barışıyorsunuz. Çok güzel. Gerçekten barışıyorsunuz. Ve nikah tazelemeye gidiyorsunuz bu arada. Nikah tazelerseniz sevginiz, hoşgörünüz daha güzel olacak. Ben deyivereyim. Bir de şöyle. Bizim insanlarımızla oturup birbirisiyle konuşmak, benim şu derdim var, senin bu derdin var demiyoruz. Biz konuşma yoksunu insanlarız. Konuşmuyoruz biz. Kendi acımızı, kendi sıkıntılarımızı içimizde yaşıyoruz. Buna ben de dahilim yani, şey değilim. Herkesle konuşmam, herkese her şeyimi anlatıvermem. O yüzden diyorum ki biraz eşlerinizle konuşursanız bu sıkıntıları yenebilirsiniz. Bu nasıl diyeyim, evin içindeki sizin ikinizin arasındaki olumsuzluğu atabilirsiniz canlarım benim. Büyük güzel bir kalabalığa giriyorsunuz. Bir tatil, bir tatil diyeceğim. Bir tatil yapabilirseniz iki gün, üç gün. Çok güzel olacak size. Çok şahane olacak. Deyivereyim ben.
İnşallah biz de gideriz.
Biz yeni gittik daha doğru. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar biz daha yeni geldik diyebiliriz. <laughs>
Ee, eşlerden birisi küsmeyi çok seviyor. Ben de küsen insanı hiç sevmem.
Ya.
Gerçekten hiç sevmem. Böyle yani, böyle, böyle durmuş, böyle ne demek böyle yani? Ya konuş. Konuş, derdin ne? Ona göre, tamam mı? Yol düşünüyorsunuz. Yol, yol bırakıp gitmek var. Bırakıp gitmeyin ne olur. Bir kere gittiğiniz zaman dönüş olmayacak bir durumlara girebilirsiniz. Gitmeyin. Terslik var. Bir yerde bir terslik var. Saçını ta buradan toplayan bir kadın.
Ben değilim.
Uzun yüzlü, gözlüklü. Ben de değilim. Açık saçlı çünkü.
<laughs>
Saçını buradan toplamış ama kenarları böyle buradan bayağı bir uzun saçları var. Bu kadına dikkat edin, bu kadına. Size fesvese veriyor. Bu kadına dikkat edin deyivereyim size. Bu kadının söylediği, verdiği akılları, fikirleri kullanmayın. Kendi kalbinize bakın, kendi aklınıza bakın. Sizin kendinize yetecek kadar aklınız var dostlarım. Tamam.
Çok güzel. Abo, bu çok güzel. Gerçekten bir yola gidiyorsunuz. Yola giderken bir nasip geliyor ki size ördek çıkmış. Ördek çok şahane. Nasip, kısmet geliyor dostlarım. Evet. Biraz sıkıntılısınız. Ama şöyle diyeyim. Kendinizi sevin. Kendinizi mutlu edin. Ondan sonraki etrafınızda mutlu olur. Etrafınızda sizi sevmeye başlar. Siz de onları sevmeye başlarsınız. Şöyle bir şey görüyorum ki canı sıkkın olan kişi her şeyi kötü görüyor. Her şeyi olumsuz görüyor. Yapmayın, olumsuzu çağırmayın. Olumsuzu çağır, olumsuz, olumsuz dediğiniz zaman olumsuz gelir her zaman. Her şeyin iyi gözle bakmaya çalışın. Biliyorum çok zor. İnsanın hani bazı yerlerde tükenmişlik tutuyor. Gelir, tükendim artık, bıktım. Ne olursun Allah'ım çok şükür bundan fazlasını verme deyin. Tamam, bundan fazlasını verme deyin ne olur.
Evet. Evet.
Allah hepimize, herkese yardım etsin. Sanmayın ki herkes güllük gülistanlık.
Evet.
Herkesin sıkıntıları var, herkesin bir derdi var, ne olur. Hiçbir zaman kötü düşünmeyin. Kötülüklerden bir şey gelmez. Olumsuz da düşünmeyin dostlarım.
Evet.
Ben sizin hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Bakın dostlarım, dışarıdan para geliyor, dışarıdan para.
Allah'ım. Amin ya Rabbim.
Aha bak. <laughs>
Amin. Amin. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Para dediği zaman Fatma'nın gözleri parlıyor maşallah. <laughs> Beklentisi vardı ondan. <laughs> Hmm.
Arkadaşlar, kim para için yaşamıyor ki? Yani yaşamak için para lazım. Benim fikrim budur. Yaşamak için para lazım.
Hem para lazım hem hayatını sürdürmek için az da olsa bir geçim kaynağın olması gerekiyor.
Evet.
Dostlarım hani e, dediğimiz şöyle, yanlış anlaşılmasın. Parasız da olmuyor, çok paralı da olmuyor. Allah yetecek kadar. Az verip şaşırmasın, çok verip taşırmasın. Böyle dua edin, olur mu? Yetecek kadar Allah'ım.
Evet.
Ne olur hasta etmesin, muhtaç etmesin. En büyük zenginlik sağlıktır dostlarım.
Evet. İlk önce sağlık, sonra para arkadaşlar.
Çok şahane, çok şahane. Sonsuzluk gelmiş gerçekten. Bak sonsuzluk burada. Tavşan burada.
Anne dur. Göstermem lazım.
<laughs> Sonsuzluk gelmiş, o kadar şahane ki.
Arkadaşlar bak. Gördünüz mü? Bak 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 bak.
<laughs> Çok güzel.
Şurada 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 hemen sonsuzluk. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Al anne.
Çok güzel. Orta yerde tavşan var. Ben sana dostlarımıza fazla şey yapamıyorum. Burada bak.
Evet, tavşan var.
Tavşan. Tavşan kadar yumuşak.
Kara tavşan mı bu?
Biraz e, sinsi bir insan. <laughs> E, dostlarım, e, tavşan kadar yumuşak, uysal gibi görünüyor bu size.
Eee,
İyi gibi görünüyor.
hmm.
Ne olur tamam deyin, olur deyin. Yani size tavsiye veren kişi, demek ki kişi bu ha. Demek ki kadın bu. Sizin evinize gelip giden bir kadın bu.
Hmm.
Ona göre kendi kalbinizi, kendi aklınızı dinleyin. Tamam mı dostlarım? Bir de evinizin yanında mum yanıyor, mum. Harika bir mum gerçekten bakın. Harika bir mum. Burada olsanız da ben size her şeyi tek tek anlatabilsem yani.
Evet.
Böyle öyle bir şey yapmışsınız böyle Allah'ım yardım et artık. Yardım et artık. Hani ben çok şey oldum. Tıkandım. Yoruldum. İnanın bazı zaman insana oluyor. Ben hiç unutmam. Bunu bir sefer daha söyledim. Bitti mi artık Allah'ım, tükendim, yetemiyorum deyip evin içinde bağıra bağıra ağladığımı bilirim. Sakatlandığım zamanlar, ilk sakatlandığım zamanlar dostlarım. Ne olursun Allah göstermeyeceği güzel günün arkasından koşturmuyor insanları. Görünüyor. Çok şükür şu günlerimize. Çok şükür. Gene abdestimi alabiliyorum, namazımı kılabiliyorum, elimi yüzümü yıkayabiliyorum dostlarım. Tamam mı? Nane. Nane var, nane ve lale. İkisi yan yana. Nane ve lale yan yana. Nane burada, lale burada.
Hmm.
<laughs> Nane anne kokusudur. Annenize hasretliğiniz var. Annenizi arıyorsunuz etrafta. Annesine dargın olanlar, kırgın olanlar. Lütfen yapma. Her şey geri gelir, her şey yerine bulur. Eş de gelir ama anne geri gelmez gittiği zaman. Yapmayın, olur mu? Şimdi bunu söylediğim zaman benim bazı dostlarım da bir şeyler söyleyecekler ama insanlar yaşadığını kendi bilir. Tamam mı dostlarım? Tabii ki bazı şeyler affedilir ya da edilmez. Bunu insanın kendisinin ayarlaması gerekiyor. Hiç kimsenin, hiç kimsenin içindeki yaşantısını bilemez. Dört duvarın arasındaki şeyleri bilemez. Gerçekten öyle güzel ki burada eğer eşinizle, ailenizle, çocuklarınızla oturup konuşabilirseniz o kadar güzel zamanın içine giriyorsunuz ki, o kadar şahane ki sorman yani. Ne olursun oturun hepiniz bir konuşalım deyin. Benim derdim bu ya, ben size anlatacağım. Benim sıkıntımı dinlen bir kere deyin, olur mu? Konuşmayı ertelemeyin hiçbir zaman. Ve güzel, mutlu günleriniz geliyor. Ama Mart gibi, Nisan gibi diyeceğim hayatım. Mart gibi, Nisan gibi. Tabii ki her şeyi Allah bilir. Ama güzel günler baharda gelir derler. Baharla bir ağaçların çiçeklenmesini, çiçeklenmesine bir, bir de konuşabilsem, çiçeklenmesiyle birlikte hepsi gelir. Tamam dostlarım, hepinizi çok seviyorum. Bu kadar benden. Şimdi Fatma'ya bırakıyorum dostlarım.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi e, şey yapacağım, tarot bakacağım. Ama daha demin bu tarafa, bu tarafaydı değil mi? Doğru. Şey, tuşun orta tarafa doğru bakıyordum. <laughs>
<laughs> Şaşırdık.
Arkadaşlar şimdi kamerayı şey koydum. Şöyle hemen bir tık daha düzelteyim. Heh, şimdi düzelttim.
<laughs> Evet.
Kamerayı acaba diyorum yanlış mı koydum diye düşündüm de.
Hayır, hayır. <laughs>
Allah'ım neyse halimizde çıksın falımızda.
İnşallah en güzelleri çıkar, en iyileri çıksın.
İnşallah en güzelleri çıkar arkadaşlar.
Bu arada kartlar aynı olabilir. Ama yorumlar ve düşünceler değişir dostlarımız.
Evet.
İnşallah hep en iyi güzelleri gelsin, en iyileri gelsin, para kartlarınız gelsin, muhabbetleriniz gelsin. Olur mu?
Evet arkadaşlar bu arada e, yeleğimi soranlar olmuş. Şöyle gösteriyorum.
Aa. <laughs>
Şöyle gösteriyorum. Yeleğimi soranlar oldu. Cepli mepli çok da güzel. Annem ördü. Artık bir ara anlatır artık nasıl ördüğünü.
Yaparım.
<laughs> Evet.
Ötekileri bitirirken yaparım, gösteririm ben onu.
Hadi başlayalım.
Az bir şeysi kaldı ya. Şu kadar bir şeysi kaldı. Bir çile bitti. İki yıldır bulamadım şu ipi. Ta Kaleiçi'ne gitmemiz lazım.
İzleyenin niyetine açalım.
Hı. Hadi bakalım.
Kılıç Kraliçesi. Azize. Adalet.
Hmm.
Tılsım Kraliçesi.
Diyeceğim acaba.
Hmm. <laughs>
<laughs>
Kupa altılısı.
Evet, gerçekten çok güzel çıkmış. Hepsi de.
Düşünmeyin arkadaşlar, düşünmeyin.
Olacak o kadar.
Her şey olacağı yere varır.
<laughs>
İmparatoriçe vay. Vay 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 arkadaşlar. Kılıç beşlisi. Kupa kraliçesi. Hadi bir güzel kart gel. Kılıç ikilisi. Kupa yedilisi. Heh. Kupa onlusu.
Geldi. <laughs>
Tamamdır, olay bitmiştir. <laughs> Arkadaşlarım, canlarım.
Evet.
İçinizde e, kin var, öfke var. İçinizde yaşadığınız kininiz, öfkeniz birine karşı mıdır, nedir? Kinleriniz, e, öfkeniz var. Bir sonuca varamamak var. Yani bir şey yapıyorsunuz ama onun sonucuna varamadan hemen başka bir şeye atlıyorsunuz. Yapmayın bunu. Güç kaybediyorsunuz. İradesizlik yapmayın lütfen. Etrafınızda kötü niyetli insanlar çok. Vallahi de billahi de çok. Herkesin olduğu gibi çok. Ama bunlara karşı dik durun, iradeli durun ve e, kafa karışıklığını bırakın. Kini, öfkeyi bırakın arkadaşlar.
Evet.
Bu size zarar.
Evet.
Gerçekten size zarar yani.
Büyük bir sır var içinizde. Büyük bir sır var. Ve bu sır, e, yani bu sırrı şey yapmayın. E, herkese anlatmayın arkadaşlar. Sırrınız gerçekten büyük bir sır ve e, herkese anlatmayın. Çünkü gücünüzü kullanabilirler size karşı. Sezgilerinize güvenin. Bakın, sezgilerinizi ve rüyada gördüğünüz rüyalarınıza biraz inanın ve güvenin. Rüyalarınızı mutlaka düşünün. Ben bunu gördüm, bunun anlamı neymiş diye bir bakın. Rüyalarınız çok güzel, e, önemli. Biraz sakinlik, biraz bekleyin. Biraz böyle kendinize zaman ayırın, düşünün, taşının. Ondan sonra karar verin ve sezgilerinize mutlaka güvenin arkadaşlar.
Evet.
Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Annenizin sözünü pek fazla dinlemeyenlere sesleniyorum. Veya annesinin sözünü dinleyenlere de sesleniyorum. Annenizin sözünü mutlaka dinleyin. Ondan sonra bakın annenizin, annenizin dediğini yapın demiyorum. Sözünü dinleyin, kafanıza tartın, düşünün. Ondan sonra yapacağınız işlere karar verin.
Evet. Anneler kötü demez.
Yasal bir süreçle uğraşanlar, yasal bir süreçle uğraşanlar olumlu olacak arkadaşlar. Bu yasal süreç dediğim böyle e, adliyelik olur, polislik olur. Öyle bir şeylerde dengeyi kuracaksınız arkadaşlar. Adalet çıkmış, dengeli olacaksınız yani. Eşitlik olacak, dengeyi kurma olacak. Ve bir de siz şeye çok inanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ilahi güçlere, Allah'a çok inanıyorsunuz. Tabii ki herkes inanıyor ama beni böyle izleyenlerin birkaçı böyle daha çok böyle yoğunlaşmış bir şekilde inanıyor. Allah'a inanın ve güvenin arkadaşlar. Her zaman da dua edin.
Evet.
Yani en büyük destekçimiz dua arkadaşlar. Tılsım Kraliçesi. Arkadaşlar size yani zenginlik gelecek, yaşam sevinci gelecek. Yani hamile olanlar veya hamilelik bekleyenler hamilelik haberi alabilir. Yani burada yuva kurmak, evlilik bekleyenler yuva kurmayı da anlatır bu kart. Evlilik bekleyenler, e, evlilik teklifi bekleyenler yuva kurmaya hazırlansın derim. Ya müjdeli haber alabilirsiniz. Yakın zamanda müjdeli bir haber alabilirsiniz. Yani hedeflerinize ulaşacaksınız arkadaşlar ve maddi e, kaygılardan kurtuluyorsunuz arkadaşlar artık. Maddi kaygılardan kurtulacaksınız. Yani maddiyatı biraz daha şey yapın. Arkadaşlar geçmişte e, yakındır, uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınızı görebilirsiniz yakın zamanda. Çünkü hatıralar, özlem ve geçmiş çıkmış burada. Hemen göstereyim. Hatıralarınız var, özleminiz var, geçmişiniz var.
Ve size bir şey söyleyeyim mi? Sizin düşündüğünüz kişi de sizi düşünüyor arkadaşlar. O kişi seni düşünüyor. Çünkü e, burada seni düşündüğünü, seni e, anımsadığını gösteriyor. Ve de uzaklardan biri gelecek arkadaşlar. Geçmişe dayalı bir konuyu da olumlu olarak sonuçlandıracaksınız. Bunu da buradan söyleyeyim. Arkadaşlar çok kafanıza takıyorsunuz. Takmayın. Rüyalarınıza giriyor. Artık böyle uyuyamıyorum, bunu düşünmekten yapamıyorum diyorsunuz. Yapmayın bunu. Kendinize zarar verirsiniz. Çünkü neden biliyor musunuz? Çiçekli battaniye var üstünüzde, görüyor musunuz? Ümidiniz var. Ümit her zaman olması lazım ki bu karttan sonra da zaten İmparatoriçe çıktı. Görüyor musunuz? Bu karttan sonra İmparatoriçe, İmparatoriçe çıktı.
Ben.
<laughs> Bunun üzerinizde beyaz ve bol elbisenin olması size rahatlık, ferahlık geleceğini, zenginlik geleceğini, dediğim gibi tekrar yineliyorum, hamilelik haberi bekleyenler, bakın hamilelik haberi bekleyenler yakında hamilelik alabilirler. Sağlık, bereket, bolluk içine gireceksiniz artık. Sağlıklı bir yaşam, artık böyle sağlığından sıkıntıları olan insanlar varsa da sağlığına kavuşacaklar. Şansınız açılıyor arkadaşlar. Her şey yolunda gitmeye devam edecek. Tabii ki etrafınızda size inanmayan insanlar her zamanki gibi olacak. Bunları kafa ve kulak asmayın. Ve bunları ya etrafınızdan silin arkadaşlar. Size iyi gelmeyen insanları öteki videomda dediğim gibi etrafınızdan silin. Silin. Atın gitsin.
Evet.
Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Savaş içerisindesiniz. Kaybedebilirsiniz, kazanabilirsiniz. Yalnız e, dikkat edin, iftiraya uğrayabilirsiniz. İhanete uğrayabilirsiniz. Yani nefret, size nefret duyan insanlar var veya siz de nefret duyduğunuz insanlar var. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü çatışmalar var, iftiralar var, hainlik var. Yani kaybedebilirsiniz, kaybetmeye de kazanabilirsiniz. Buna çok dikkat edin. Çünkü kararlarınızı düzgün vermeniz gerekiyor. Çünkü büyük bir ihtimalle bu çatışmalardan galip geleceksiniz ki
Siz kazanıyorsunuz.
Kupa Kraliçesi gelmiş, hayallerin yakında gerçekleşecek diyor. Senin hayallerin neyse gerçekleşecek. Bir, bir kadından gelecek bir tavsiye, annenden olur, eşinden olur, kızından olur. Küçük diye onu dinlememezlik yapma. Bir kadından gelecek bir tavsiye seni böyle e, önünü açacak arkadaşlar. Şifa bulacaksınız. Bakın şifa bulacaksınız. Ve de diyor ki sezgilerine güven. Sana iyi gelmeyen olaylar var. Canını acıtan olaylar var. Ama bunların zaman içinde biteceğini söylüyor. Çünkü yakında hayallerine kavuşacaksın diyor kartımız.
İnşallah.
Ee, arkadaşlar çok şüphecisiniz ya. Elim kolum bağlı diyorsunuz. Ya dışarıda ses var arkadaşlar, kusura bakmayın bu arada. Elim kolum bağlı, gözüm bağlı, savaşıyorum. Ama iki farklı seçenek arasında kalacaksınız arkadaşlar. Bunu size söylüyorum. İki farklı seçenek arasında kalacaksınız. Şüphecisiniz, çok şüphecisiniz. Kararsızlık, aşırı düşünmek, kararsız. Ya bir şey arkadaşlar kararını verin. İyi ya da kötü. Onun kararını verin.
Evet. Evet.
Kötüyse de siz yaşayacaksınız. İyiyse de siz yaşayacaksınız.
Tabii.
Her şey yaşaya yaşaya öğrenilir değil mi anne?
Tabii anneciğim bana tabii. Önemli olan geri dönülmeyecek hatalar yapmadan öğrenmek.
Yani. Evet. Ya şüphe tabii ki de her zaman herkese güvenin demiyorum. Şüpheci olun ama çok şüphecisiniz arkadaşlar siz. Çok şüphecisiniz ya.
Bu zamanda da hep herkesten şüphe eder olduk artık ya.
Evet ama şüpheci olmakta iyi oluyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu kart size hayal dünyasında yaşadığı, yaşadığınızı gösteriyor. Yani seçim yapamadığınız, kararsız olduğunuzu gösteriyor. Büyük beklentiler içerisindesiniz şu an. Olmayacak şeyleri bekliyorsunuz. Lütfen bu büyük beklentiler içine girmeyin. Çünkü olmayınca üzülürsünüz.
Evet.
Olacak küçük beklentiler içine girin ki daha büyüğü olursa sevinirsiniz. Ama daha küçüğü olursa gerçekten üzülürsünüz.
Hayal kırıklığı olmaz. Evet. Evet.
Yani kendinizi kandırmayın. Bakın diyor ki kendini kandırıyor diyor. Kart kendini kandırıyor diyor. Beni dinleyen kişi, kendinizi lütfen kandırmayın. Kararlı olun. İki seçenek arasında kalmayın. Kararınızı iyi ya da kötü düzgünce verin.
Evet.
Size hangisi iyiyse.
Hı.
Çünkü eğer hayal dünyasından çıkarsanız ve kararlarınızı düzgün verirseniz, büyük beklentiler içine girmezseniz, görüyor musunuz arkadaşlarım?
Mutlusunuz ha?
Görüyor musunuz?
<laughs>
Evlilik teklifi alabilirsiniz. Mutlu sana kendine, mutluluğu, mutluluğa kendini hazırla arkadaşım. Burada diyor ki mutluluğa kendini hazırla. Çünkü hayallerin gerçek oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar hayallerinizi biraz böyle e, havadan atmayın. Biraz olunabilir hayaller düşünün ki daha fazlası olunca daha çok sevinirsiniz, değil mi?
Tabii ki, tabii.
Mutluluk sana koşarak gelecek. Gerçekten mutluluk sana koşarak gelecek ve ki sen arkadaşım seçimlerini düzgün yaptıktan sonra diyecek ki sana kart, güzel iş çıkardın, başarılı oldun, mutlu oldun ve sağlık ve mutluluk içinde ailenle yeni ev kuracaklar, eşleriyle birlikte mutluluk içinde yaşayacaklar arkadaşlarım. Şimdi isterseniz, evet bugün Katina'ya bakmayacağım çünkü geçen de Katina'ya baktım arkadaşlar.
Buna bakmalı, bundan üç tane çek.
Dişil enerji kartı açacağım üç tane. Bakayım süremde on iki dakika olmuş. Hemen size dişil enerji kartına üç tane atacağım.
Evet, evet öyle yapsın.
Bunlar çünkü özel kart arkadaşlar. Benim düşüncemle özel kart çünkü gerçekten insanın ruh halini yansıtan kartlar.
Evet.
O yüzden çok sık bakmıyorum aslında bunlara.
Artık şöyle göstereyim, öz varlık arkadaşlar, görüyor musunuz? Artık kendini yok sayma ve başkasının da bunu yapmasına izin verme.
Tabii ki, tabii ki.
Kendini sev, başkalarının sevgisini memnuniyetle karşıla ve hisset. Arkadaşım diyor ki ilk baş kendini sev. Kendini sevmediğin sürece başkası seni sevmiş, kimin umrunda?
Evet.
Kendini sev arkadaşım.
Evet.
Niye böyle yapıyorsun? Kendini yok sayma. Bakın kart bile kendini yok sayma diyor arkadaşlar. Bugün ne oldu size ya? Bir karamsarlık içerisindesiniz.
<laughs>
Biraz pozitif, pozitif olun arkadaşlar. Gerçekten biz de zamanında çok kötü şeyler yaşadık. Anlatsak inanamazsınız.
Evet.
Bu kadar nasıl gülüyorsunuz dersiniz. Ama bir şeyleri geride bırakmamız gerektiğini biz biliyoruz, farkındayız. Becerebiliyoruz bunu.
Şükür yapabildik.
Evet. Siz de inşallah yapabilirsiniz. Yaşam tohumu. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Şükretmeyi bildiğiniz sürece unutabilirsiniz bazı şeyleri. Ne olur şükretmeyi bilelim.
Evet. Bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar ver. Bugün seçimini yap. Arkadaşım hani o iki, iki şey arasında, iki seçenek, farklı seçenek arasında kalan arkadaşlarım, bugün seçimini yap ki tam olarak yaşamaya, hayatını yaşamaya karar ver artık. Orta yol bulduğunda her şey dengeye ulaşır, artık ikilik yoktur. Bak gördünüz mü arkadaşım? Gördünüz mü?
Evet.
Orta yolu bulursan artık ikilik kalmayacak kafanda.
Evet.
Doğru karar verebilirsen ikilik kalmayacak. O yüzden biraz, biraz düşünün. Kendi içinize kapanın. Kendinize zaman ayırın ve düşünün. Görüyorsunuz. Başkalarını ve kendini affedersin, huzurlu ve dingin bir yaşamın kapısını aralayacaksın. Arkadaşlar, geçmişte yaşadığınız ne varsa unutun. Çünkü o geçti gitti artık.
Ya da unutmaya çalışırlarsa daha iyi olur.
Yani geçti gitti artık.
Yani.
Düşünerekten kendinizi mahvetmeyin. Bak affederseniz geçmişte yaşadığınız zor olacak biliyorum ama affederseniz geçmişte yaşadıklarınızı mutlu ve huzurlu bir dingin yaşamın kapısını aralayacaksınız diyor kartımız.
Hı hı. Evet.
Evet arkadaşlarım, bugünlük bu kadar. Zaten biliyorsunuz çok hastayım. Sesim de bayağı gidik. Yani bugün bayağı bir zor baktım.
Hı hı.
Ama gene de konuşmayı seviyor. <laughs>
<laughs>
O yüzden e, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İlk baş kendinizi sevin, kendinizi mutlu edin. Ondan sonra başkası mutlu olsun. Kimin umrunda? Siz mutlu olduktan sonra, değil mi?
Aa, siz önce mutlu olun. Siz mutlu olun önce.
Evet arkadaşlarım, e, tekrardan yineleyeyim.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like butonuna basmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bize yorum ve like atarsanız çok mutlu oluruz ve memnun oluruz. Çünkü e, şeyde keşfete düşüyoruz. Daha çok insana ulaşıyoruz. Lütfen bizim kanalımıza abone olun. Değil mi anne?
Evet hayatım. Hepiniz mutlu olun. Mutlu kalın, hoşça kalın dostlarım. Görüşürüz yarın yine inşallah sağ olursak.
Hoşçakalın.